Sonsuz okyanusun ortasında yirmi kişilik bir mürettebat hayatta kalma mücadelesine girişti. Açlık ve susuzluk onları yalnızca bedenlerinden değil, akıllarından da tüketiyordu. Haftalar geçtikçe hayatta kalmak için akıllarına dahi getirmek istemedikleri bir kararla yüzleştiler. Sadece sekiz kişi eve dönebilecekti. Ama bu dönüş doğanın insafına terk edilmiş insanların en karanlık sınavlarından biri olarak tarihe geçti. Bu, hayatta kalmanın sınırlarını zorlayanların hikayesi. Essex gemisi. on iki Ağustos bin sekiz yüz on dokuzda Essex balina gemisi Massachusetts Nantucket limanından büyük bir umutla yola çıktı. yirmi altı metre uzunluğunda ve iki yüz otuz sekiz ton ağırlığındaki bu gemi, dönemin balina avlama gemilerinden biriydi ve Pasifik Okyanusu'nun derinliklerinde avlanmak üzere denize açılmıştı. Gemide balinalardan elde edilecek değerli yağları toplamak için iki yıl sürecek bir yolculuk planlanmıştı. Bu yağ on dokuzuncu yüzyılda lambalar için yakıt ve makineler için yağlama maddesi olarak kullanılıyordu. Balina avcılığı o dönem için Nantucket ekonomisinin temel taşlarından biriydi. Essex mürettebatı da zenginlik ve prestij kazanma umuduyla bu yolculuğa çıkmıştı. Gemide toplamda yirmi kişilik bir mürettebat vardı. Ancak bu mürettebatın çoğu, özellikle genç denizciler, denizcilik ve balina avcılığı konusunda yeterli deneyime sahip değildi. Aralarında on dört yaşındaki Thomas Nickerson gibi oldukça genç isimler bulunuyordu. Öte yandan gemiyi yönetenler arasında iki önemli lider vardı. Kaptan George Pollard, yirmi sekiz yaşında genç bir kaptandı ve bu ilk kaptanlık deneyimiydi. Pollard soğukkanlı ve sakin bir lider olarak tanımlansa da zorlu durumlarda liderlik yeteneklerinin test edileceği belliydi. Yardımcı kaptan olan Owen Chase yirmi üç yaşında olmasına rağmen mürettebat üzerindeki otoritesi ve pratik zekasıyla dikkat çeken bir insandı. Chase, kriz anlarında hızlı ve etkili kararlar alabilen bir liderdi. İkinci zabit Matthew Joy daha sessiz ve içe dönük bir karaktere sahipti. Hastalıklı yapısıyla bu uzun yolculukta daha fazla zorluk yaşayacaktı. Essex'in görevi balinalardan mümkün olduğunca çok yağ toplayarak Nantucket'a dönmekti. Planlanan yolculuk süresi yaklaşık iki yıl olarak belirlenmişti. Bu süre boyunca mürettebat balina sürülerini bulup avlanmak için dünya denizlerini dolaşacaktı. Essex ilk olarak Atlantik Okyanusu'nu geçerek Güney Amerika'nın doğu kıyıları boyunca ilerledi. Daha sonra dünyanın en zorlu denizlerinden biri olan Horn Burnu'nu geçip Pasifik Okyanusu'na doğru ulaştı. Mürettebatın asıl hedefi Pasifik Okyanusu'nda özellikle Galapagos Adaları çevresindeki balina sürüleriydi. Avlanma sırasında balinaları küçük teknelerle yakalayıp harpunlarla vuracaklar ve ardından gemideki kazanlarda balinaların yağını eriterek depolayacaklardı.
Balina avcılığı o dönemlerde sadece kar amacı güden bir iş değildi. Aynı zamanda tehlikeli bir meslekti. Balinaların devasa büyüklükleri ve güçleri onları avlamayı son derece riskli hale getiriyordu. Özellikle ispermeçet balinaları güçlü kuyrukları ve saldırgan doğalarıyla ünlüydü. Bu balinalar bazen avlandıklarını fark ettiklerinde avcı teknelere saldırabiliyorlardı. Essex, dönemin standart balina gemilerinden biriydi ve üç küçük av teknesi taşıyordu. Bu tekneler balinaları avlamak için kullanılıyordu. Ancak gemi açık denizlerde uzun süreli hayatta kalmak için tasarlanmamıştı. Mürettebatın yalnızca temel yiyecek ve su stokları vardı. Bu da zorlu durumlarda hayatta kalma şanslarını önemli ölçüde azaltacaktı. Essex yola çıktıktan birkaç hafta sonra büyük bir fırtınaya yakalandı. Fırtına sırasında geminin ana direklerinden biri kırıldı ve bazı ekipmanlar zarar gördü. Mürettebat tamiri tamamlayarak yolculuğa devam etti. Ancak bu olay geminin dayanıklılığı konusunda ilk soru işaretini yaratmıştı. Ayrıca mürettebat yiyecek ve su stoklarını beklenenden daha hızlı tüketiyordu. Bu durum uzun bir yolculuk için daha fazla dikkatli olmaları gerektiğini gösteriyordu. Essex'in rotası denizciler için en zorlu bölgelerden birini içeriyordu. Hornburnu. Güney Amerika'nın en güney ucundaki bu bölge fırtınaları, dev dalgaları ve sert rüzgarlarıyla bilinirdi. Essex bu bölgeyi başarıyla geçti ve Pasifik Okyanusu'na ulaştı. Ancak Pasifik'in derinliklerinde doğanın gücüyle çok daha büyük bir mücadele vermek zorunda kalacaklardı. Pasifik Okyanusu'nda ilerleyen Essex nihayet yirmi Kasım bin sekiz yüz yirmide Galapagos Adaları'nın batısında bir balina sürüsüne rastladı. Mürettebat büyük bir heyecanla av teknelerini suya indirdi ve harpunlarla balinaları avlamaya hazırlandı. Ancak sürüden ayrılan devasa bir ispermeçet balinası beklenmedik bir şekilde doğrudan Essex'e yöneldi. Dev balina yaklaşık yirmi metre uzunluğunda ve seksen ton ağırlığındaydı. Kuyruğunu hızla çarparak büyük bir güçle gemiye çarptı. İlk çarpışmada Essex'in gövdesinde büyük bir yara açıldı. Mürettebat tamir için zaman bulamadan balina tekrar döndü ve ikinci çarpışmasını yaptı. Bu çarpışmada gemi tamamen zarar gördü ve hızla su almaya başladı. Nihayetinde dakikalar içinde Essex battı. Geminin yirmi mürettebatı okyanusun ortasında üç küçük av teknesinde mahsur kalmıştı. Yanlarında az miktarda yiyecek, su ve navigasyon ekipmanı vardı. Ancak bu onları bekleyen zorluk karşısında neredeyse hiçbir şeydi. Artık sonsuz bir okyanusun ortasında doğayla ve kendi iradeleriyle yüzleşmek zorundaydılar. Essex balina gemisinin mürettebatı sadece okyanusun gücüyle değil, insan doğasının en karanlık yönleriyle de sınanacaktı.
Birinci tekne Kaptan George Pollard'ın teknesiydi. Teknede ondan başka altı mürettebat daha vardı. Mürettebatın içinde on yedi yaşındaki yeğeni Owen Coffin de vardı. İkinci teknede de birinci teknede olduğu gibi yedi kişi bulunuyordu. Bunların arasında kaptan yardımcısı Owen Chase, on dört yaşındaki mürettebat Thomas Nickerson ve ikinci zabıt Matthew Joy gibi isimler vardı. Üçüncü teknede Obed Hendricks gibi deneyimli denizcilerin de bulunduğu altı kişi bulunuyordu. Okyanusun ortasında mahsur kalan bu üç tekne, okyanus akıntılarının kendilerini bir kıyıya atmasını umarak çaresizce beklemeye başladı. İlk birkaç hafta birbirleriyle irtibatı kesmeden sınırlı su ve yiyeceklerini paylaşarak hayatta kalmaya çalıştılar. Mürettebat tekneler arası iletişimi sürdürebilmek için sürekli işaretler kullanıyor ve mümkün olduğunca birlikte hareket etmeye çalışıyordu. Kaynaklar sınırlıydı ve bunları dikkatlice yönetmeleri gerekiyordu. Herkes bir şekilde kıyıya varmayı hayal ediyordu. Ancak okyanusun sert dalgaları ve rüzgarları bu grupları yavaş yavaş birbirinden koparmaya başladı. Hendricks'in liderlik ettiği üçüncü tekne bir süre sonra diğerlerinden tamamen ayrıldı. Akıntılar ve rüzgarlar bu küçük tekneyi farklı bir yöne sürükledi ve artık diğer teknelerle iletişim kuramaz hale geldi. Kaptan Pollard ve Owen Chase'in liderlik ettiği iki tekne açık denizde geçen yaklaşık bir ayın ardından Henderson Adası'na ulaştı. Bu ada Pasifik Okyanusu'nda bir mercan adasıydı ve mürettebat için bir umut kaynağı oldu. Karaya ayak bastıklarında nihayet su ve yiyecek bulabileceklerini umuyorlardı. Ancak adada kaynaklar son derece sınırlıydı. Adada sadece bir miktar yağmur suyu ve birkaç kuş yumurtası bulabildiler. Deniz kuşlarını avlamaya çalıştılar ancak bunlar da hem azdı hem de uzun süre onları beslemek için yeterli değildi. Adada birkaç gün geçiren mürettebat, burada uzun süre hayatta kalamayacaklarını anlayarak büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Büyük bir açlık ve susuzluk yine kendini hissettiriyordu. Şimdi vermeleri gereken zor bir karar daha vardı. Ya adada kalacak ve sınırlı kaynaklarla hayatta kalmaya çalışacaklardı ya da yeniden kendilerini okyanusun dalgalarına bırakacaklardı. Aralarından üç kişi adada kalmayı tercih etti. Bu üç kişi teknelere geri dönmek yerine adada kalmayı daha güvenli bir seçenek olarak gördüler. Ellerindeki kısıtlı kaynaklarla bir şekilde hayatta kalmaya çalışacaklardı. Diğer mürettebat bu kararı anlayışla karşılayarak teknelerle yeniden denize açıldı.
Pollard ve Chase'in tekneleri yeniden okyanusa açıldı. Amaçları rüzgarları ve akıntıları takip ederek Güney Amerika kıyılarına ulaşmaktı. Ancak bu noktadan sonra iki tekne de kendi başına hayatta kalma mücadelesi vermeye başladı. Aralarındaki irtibat koptu. Bu iki tekne artık kendi kaderlerini çizecekti. Kaynakların tükenmesi, morallerin düşmesi ve açık denizde geçen haftalar hayatta kalma mücadelelerini daha da zorlaştıracaktı. İnsanlık sınırlarını zorlayan bir yolculuk onları bekliyordu. Üçüncü tekneden ise bir daha haber alamayacaklardı. İkinci tekneye liderlik yapan Chase, teknedeki disiplini korumaya ve kaynakları dikkatlice yönetmeye çalıştı. Ancak zaman geçtikçe susuzluk ve açlık mürettebatın fiziksel ve zihinsel durumunu hızla kötüleştirdi. İkinci zabıt Matthew Joy daha önce hastalanmıştı ve zayıflamış durumdaydı. Açık denizde geçen haftalar boyunca durumu daha da kötüleşti. Bir süre sonra açlık, susuzluk Joy'u yenik düşürdü. Mürettebatın geri kalanı şimdi zor bir karar vermek zorundaydı. Joy'un ölümüne her ne kadar üzülmüş olsalar da kalan üç kişinin hayatta kalması için yeni bir fırsat doğmuştu. Sonunda açlık ve susuzluğa dayanamayarak bu korkunç kararı vermek zorunda kaldılar. on dört yaşındaki Thomas Nickerson, ceset üzerindeki ilk keskin bıçağı gördüğünde gözlerini kapattığını hatırlıyordu. Lawrence sessizce otururken Chase zorunlulukla hareket etti ve yavaş yavaş Joy'un cesedini yemek zorunda kaldılar. Bu korkunç karar onları birkaç günde hayatta tutmuştu. Ancak her biri hem bedensel hem de zihinsel olarak parçalanıyordu. Aradan bir süre daha geçtikten sonra açlık ve susuzluk ekibi tekrardan esir aldı. Susuzluk zihinlerini bulanıklaştırmaya başladı. Nickerson dalgaların üzerinde bir sahil gördüğünü hayal ediyor, Lawrence ise hayatta kalma şanslarının olmadığını tekrar ediyordu. Chase ise liderlik sorumluluğuyla baş etmeye çalışıyordu. Zayıf bir sesle her birine dayanmasını söylüyordu. Tam umutsuzluğun en derin anlarındayken on sekiz Şubat bin sekiz yüz yirmi birde Indian adlı bir balina avlama gemisi Chase'in liderlik ettiği tekneyi fark etti. Chase ve diğerleri tamamen tükenmiş bir haldeydiler. Tekneye yaklaşan kurtarma mürettebatı korkunç bir manzarayla karşılaştı. Hayatta kalanlar teknedeki kemikleri sıkıca kavramış, son damlasına kadar hayatta kalma çabalarını gözler önüne seriyordu. Kurtarma gemisi mürettebatı hayatta kalanları hızla gemiye aldı. Chase, Nickerson ve Lawrence aşırı derecede zayıflamış, güneş yanıkları ve susuzluktan bitap haldeydiler. Indian'ın mürettebatı teknede Joy'un kemiklerini buldu.
Bu durum, Chase ve diğerlerinin verdiği hayatta kalma mücadelesinin karanlık gerçekliğini gösteriyordu. Şimdiye kadar Owen Chase'in liderlik ettiği ikinci teknede yaşananların ne kadar korkunç olduğunu düşündüyseniz, birinci teknede yaşananları duymaya hazır olun. Çünkü Kaptan George Pollard'ın liderlik ettiği birinci teknede hayatta kalma mücadelesi insan doğasının karanlık sınırlarını zorlayan bir trajediye dönüşecekti. İkinci teknede açlık ve susuzluğun gölgesinde verilen mücadele korkutucuydu. Ancak birinci teknede yaşananlar denizcilik tarihindeki en korkunç hikayelerden biri olarak hatırlanacaktı. Henderson Adası'na yedi kişiyle ulaşan birinci tekne aynı yedi kişiyle adadan ayrılmıştı. Daha önce de anlattığımız gibi bu iki tekne rüzgar ve akıntı nedeniyle birbiriyle irtibatı koparmıştı. Haftalarca hiçbir şey yemeden ve içmeden hayatta kalmaya çalışan mürettebat ilk kaybını verdi. Açlık ve susuzluğa daha fazla dayanamayan Isaac Cole hayatını kaybetti. Cole'un ölümü teknedeki herkesi derin bir sessizliğe boğdu. Ancak bu ölüm çaresiz bir şekilde hayatta kalmaya çalışan mürettebat için aynı zamanda bir fırsattı. Açlık artık dayanılmaz bir hale gelmişti. Teknede bulunanlar Cole'un cesedini yemek zorunda kalacaklarını biliyordu. Kaptan Pollard cesedi yemek gibi bir kararı kabul etmekte zorlandı. Ancak açlık zihinlerini bulanıklaştırıyor ve vicdanlarını bastırıyordu. Bir süre bekledikten sonra sessiz bir anlaşmayla Cole'un cesedi hayatta kalmak için tüketildi. Bu karar teknedekiler için fiziksel olarak birkaç gün daha yaşam anlamına gelse de psikolojik olarak derin bir iz bırakacaktı. Cole'un cesedi tükenmişti ve artık teknedeki herkes tekrar dayanılmaz bir açlıkla karşı karşıya kalmıştı. Rüzgarın sesi, dalgaların hışırtısı arasında geçen günler boyunca hayatta kalanlar bir sonraki adımda ne yapacaklarını düşünmeye başladı. Açlık artık dayanılmaz bir hale geldiğinde aralarından birinin ölmesi gerektiğine karar verdiler. Denizcilikte geleneksel bir yöntem olarak görülen kura çekme en adil seçenek olarak görüldü. Kaptan George Pollard dahil herkesin adı bir kağıda yazıldı ve şapkanın içine kondu. Herkes eşit bir şansa sahipti. Bir an için o altı kişiden biri olduğunuzu hayal edin. Bu korkunç duygularla altı kişinin de ismi kağıtlara yazıldı ve kura çekildi. Kuradan kaptanın on yedi yaşındaki yeğeni Owen Coffin çıktı. Owen karar açıklandığında sessizce yerinde oturuyordu. Amcası Pollard bu kararı kabul etmeyi reddetti.
Yok.
Onun yerine beni alın dedi.
Tekrar çekeceğiz. Hayır Oliver.
Ancak Owen, bu herkes için eşit bir durum, ben de bu riski kabul ediyorum diyerek amcasını susturdu. Cesurca kaderine razı oldu. Owen'ın ölümü teknedeki en travmatik anlardan biriydi.
Charles Ramsdell onu öldürme görevini üstlendi ve bu görev Ramsdell'ın hayatı boyunca taşıyacağı bir vicdan yükü oldu. Owen'ın ölümünden sonra teknedeki dayanılmaz koşullar devam etti. Açlık ve susuzluk mürettebatı bir bir eksiltti. Ölenlerin akıbeti Owen gibi oluyordu. Kalanlar ölenleri besin kaynağı olarak kullanıyordu. En sonunda hayatta sadece Pollard ve Charles Ramsdell kalmıştı. Bu ikili okyanusun ortasında son derece zayıf düşmüş halde birbirlerine destek olmaya çalıştı. İkisinin de vücutları susuzluk ve açlığın etkisiyle tükenmek üzereydi. Rüzgarlar tekneyi Şili kıyılarına doğru sürüklerken ikisi de artık umutlarını kaybetmiş durumdaydı. yirmi üç Şubat bin sekiz yüz yirmi birde bir balina gemisi olan Dolphin, Pollard ve Ramsdell'ı fark etti. Gemi mürettebatı teknede korkunç bir manzarayla karşılaştı. Pollard ve Ramsdell ölen mürettebat arkadaşlarının kemiklerini kemirirken bulundu. İkisi de aşırı derecede zayıflamış ve tükenmişti. Ancak hala hayattaydılar. yedi kişilik tekneden yalnızca iki kişi kurtulmuştu. Bu trajedide en karanlık ve en bilinmezliklerle dolu hikaye üçüncü teknede gerçekleşti. Gemi battığında altı kişilik bir mürettebat bu teknede toplanmıştı. Henderson adasına ulaşmadan önce ya da ulaştıktan sonra diğer teknelerle iletişim kurmaya çalıştılar. Ancak kaderleri çok farklı bir yöne sürüklendi. Bu tekne hiçbir zaman bir kurtuluş hikayesine dönüşmedi. Yalnızca okyanusun derinliklerinde kaybolup gitti. Bu teknedeki altı kişi bir daha asla görülmedi. Tekneyle ilgili herhangi bir iz ya da kalıntıya rastlanmadı. Okyanus onların hikayesini kendi derinliklerinde sakladı. Tahminlere göre açlık ve susuzluk nedeniyle teknedeki herkes hayatını kaybetti ve tekne dalgaların arasında kaybolarak sonsuz maviliklerde yitip gitti. Kurtarılanların verdiği ifadelerle adada mahsur kalan üç kişi de kurtarıldı. Essex faciası yirmi kişilik mürettebat için inanılmaz bir hayatta kalma mücadelesiydi. yirmi kişiden sadece sekizi kurtulmuştu. Peki bu sekiz kişi bu inanılmaz mücadeleden sonra hayatlarına nasıl devam etti? Kaptan George Pollard, yeğeni Owen Coffin'i kurtaramamanın suçluluğunu hayatı boyunca taşıdı. Essex trajedisinden sonra kaptanlık yapmaya çalıştı. Ancak ikinci bir gemi daha batırınca uğursuz kaptan olarak anılmaya başlandı. Ömrünün geri kalanını Nantucket'ta bir gece bekçisi olarak geçirdi. Owen'ı öldürme görevini üstlenen Charles Ramsdell hayatı boyunca bu vicdan yükünü taşıdı. Nantucket'ta denizcilik kariyerine devam etti.
Owen Chase hayatta kalma mücadelesini yazıya döktü ve Essex Faciasının Anlatımı adlı kitabını yayınladı. Ancak açlık travması nedeniyle hayatının geri kalanında yemek stoklama takıntısı geliştirdi. Zihinsel sorunları nedeniyle ömrünün son yıllarını bir akıl hastanesinde geçirdi. Thomas Nickerson olay sırasında yalnızca on dört yaşındaydı. Hayatta kalmayı başardıktan sonra denizcilik kariyerine devam etti ve daha sonra Essex faciasını detaylı bir şekilde yazıya döktü. Deneyimli bir denizci olan Lawrence kurtarıldıktan sonra denize dönmeyi reddetti. Daha sakin bir hayat sürerek trajediden uzak durmaya çalıştı. Henderson Adası'nda mahsur kalan üç kişi bin sekiz yüz yirmi birde İngiliz gemisi Surrey tarafından kurtarıldı. Kalan ömürlerinde denizlere açılmadılar ve sakin bir ömür geçirdiler. Owen Chase ve Thomas Nickerson gibi kurtulanlar Essex faciasını detaylı bir şekilde yazıya dökerek bu trajedinin unutulmamasını sağladı. Özellikle Chase'in kitabı Herman Melville'in Moby Dick romanına ilham verdi. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.